Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim. Şükür Hakk'a yüzler sürdüm. Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Mina'da kurulur pazar, hacılar armağan düzer. Melek
Şu karşı dağ Cebeli Sevr. Yani Sevr Dağı. Mekke içeride, Peygamberimiz evini gördünüz orada. Bu yani ters istikamette. Yani ihtimal yok ki buraya iki can sultanı gelsin saklansın. Hicret olayı var değerli arkadaşlar. İlk hicret Habeşistan'a yapıldı. Üç yıl burada ekonomik ambargo uygulandı. Havf-ı Beni Kinaye bölgesinde. Üç yıl. Sümeyye, Yasir şehit olanlar içerisinde bunlardan. Kız alıp vermediler, ekmek su vermediler. Tam üç yıl ciddi bir çileden geçtiler. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin damadı Hazreti Osman kızı da hicret edenler arasında Habeşistan'a. Kalanlar içeride sıkıntı duyuyorlar. Hazreti Ömer de hicret etmiş. Ebu Bekir'e sabretsen biz de hep beraber olacağız demişler. Bir gün öğlen namazından sonra ki Mekke'de şöyle bir adet var. Buna kayyula derler. Gece bizim ikide kapıyı çalsalar normal mı? Değil, değil mi? Acil bir durum var ki saat ikide telefon veya kapı çalınır. Bunlarda da öğlenle ikindi arasında kapı çalmak, telefon çalmak bu kadar ayıptır. Terstir. Örf ve adetleri bilesiniz diye söylüyorum. Sıcak bölge olduğu için gayyule uyurlar. Bakıyor ki Efendimiz öğlen sıcağında geliyor Ebu Bekir'e doğru. Şöyle altta seyircilerde. O televizyona verilir çünkü. Şimdi acaba niye geliyor? Karşılıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i. Ebu Bekir müjde diyor. Hicret emri geldi, beraber hicret edeceğiz.
Bir, burası bir milenyum. Yani tarih başlangıcı. Kuru bir hicret değil. Hani anlatırız yılan ayağına sokmuş diye, esas onlar değil mesele. Mesele İslam devletinin temelinin atıldığı bir yer burası. Milenyum, bundan dolayı önemli burası. Ve ilk tedbir deve satın alıyorlar. İkinci olarak da Peygamberimizin yaptığı çok emin, ağzı sıkı, yani satmayan bir adamı rehber olarak almışlar. Önemli bu değil mi? Bir adam var satılır, beş kuruş verir, bir on kuruş satılır. Böyle değil. Karakterli, şahsiyetli ama gavur. Birini satın almışlar yol rehberi olarak. Ve üçüncü tedbir, gece çıkacaklar. Şimdi sizin gördüğünüz ev var ya, Peygamberimizin evi. Orası doğduğu ev. Evleniyorlar. Hatice annemiz çok zengin bir kadın. Evlendikten sonra on beş gün kalmışlar, içerisi kalabalık. Şu örf ve adete bakın, gidiyor amca diyor Ebu Talib'e, eğer müsaade edersen kapalı çarşıda Hatice'nin bir ev var, üç odalı, oraya taşınabilir miyiz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat ediyor musunuz? Amcasının yanında Mekke'nin en zenginlerinden birisi Hatice annemiz. Malı ganimet. Ama o kadar edepli ki iki can sultanına geliyor. İç güvesi olmasın diye geliyor. Orada kabul ediliyor. on beş gün sonra izin veriliyor. Peygamberimizin evinin kuşatıldığı yer bu ev değil. Orası yıkıldı. Üç tane odası vardı. Merve kapısının dibindeydi. Sarraflar çarşısının olduğu yerdeydi. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece evinin etrafı sarılmış. Karar alıyor müşrikler. Ne yapalım bu Muhammed'e? Şeytan Yemenli bir adam gibi görünüyor. Size bir teklifim var diyor onların gruplarında. Her kabileden genç alın. O gençler gece baskın düzenlesinler. Ani bassınlar. Kureyşliler yani Haşimiler hak iddia edemesin, kan davası bulunmasınlar diyor. Karar tutuyor arkadaşlar. Ama Allah bu ya değil mi? Allah korursa kimse bir şey yapabilir mi? Allah desteğinde yürüyor. Gece olmuş, Ali büyük adam. Niye büyük adam? Yatağa yatıyor, yüzde doksan beş ölüm, tehlike, hayatın evvela o koyur ortaya. Ali sen bu yatağa yat diyor. Eline bir avuç toprak almış. Yasin ve cehennem beyni eydim sedden halfim sedden. Allah göstermezse göremezler değil mi? Bir avuç toprağı atıyor, aralarına çıkıyorlar. Göremiyor müşrikler iki can sultanı sallallahu aleyhi ve sellemi. Göremez.
Arkadaşlar oradan çıkıyorlar, rehberin başkanlığında buraya geliyorlar. Şu mağaraya sığınıyorlar, birinci mağara. Orada iki tane mağara var. Mağaranın birinin yönü bu yana bakar, vadiye bakıyor. Mağara deyince siz kocaman bir mağara zannediyorsunuz. Öyle değil ya, kayanın oyu. Hava sirkülasyonu güzel ama orada, birinci mağarada. Evvela Ebu Bekir ben gireyim ya Resulallah. Büyük adam. Tehlikeye evvela kendini atıyor. Çünkü burada suban diyorlar. Soban, yılan, akrep çok oluyor. Acayip akrep oluyor burada. Diyor ki evvela yılan beni soksun, ayağımı soksun veya akrep beni zehirlesin ama Resul'a bir şey olmasın diyor. Mağarayı güzelce temizliyor. Delikleri kapatıyor. Duyduğunuz hikaye bir delik kalıyor. Sonra emniyettedir, girebilirsiniz ya Resulallah. İçeriye giriyorlar arkadaşlar. Girdikten sonra iki Cihan Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem dizine yatmış. Yatınca yaş dökülmüş gözünden. Uyanmış, ne oldu Ebu Bekir? Ayağım bir şey soktu. Bir yılan. Diyor ki ne, niçin Ebu Bekir'e zarar verdin? Ya Resulallah, sizin geleceğinizi biliyordum. Altı aydır sizi bekliyordum. Ebu Bekir mani olduğu için ayağımı ısır, ayağını ısırmak zorunda kaldı sizi göreyim diye diyor. Ve zehiri Peygamberimiz topluyor ayağına. Ebu Bekir de vefatında o zehir dağılıp da şehit olarak gidiyor. İki Cihan Sultanı zehirli et yedirmişti Yahudi kadını. İki Cihan Sultanı son anında o dağılan zehirden gidiyor, o da şehit oluyor. Ömer şehit, Ali şehit, Osman şehit, Hasan şehit, Hüseyin şehit, şehit, şehit. Şimdi diğer bir olay, derhal güvercin var ya şu mübarek hayvanlar. Gelip kuk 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 diye, o biliyorsunuz kuk diye hu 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 diye öter. Karga seher vakti kalk kalk demez. Hak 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 Allah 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 diye öter. Sesinden anlayanlar var elhamdülillah bugün yaşam, yaşanan insanlar içerisinde. Yani hayvan sesinden anlayan var keramet olarak. Bir örümcek var ya örümcek. Onun bir ağı nerede buluyor bir ipliği, hangi fabrikadan alıyor? Oturduğu zaman derhal ağ örüyor arkadaşlar. Öyle bir ağ ki nasıl yapıyor bilemiyorsunuz. Birdenbire örmüş oluyor.
Şimdi örümcek yuvasını yapmış, ağını kurmuş. Gelmiş güvercin de oraya oturmuş mu? Örümceğin ağı enteresandır. Öyle merkez sisteme bağlı ki bir yanda av geldiği zaman merkeze haber verilir. Av geldi yakala denir. Bir salgı vardır, yapışır oraya. O da gelir sineği belli bir yerinden sokar, öldürmez onu. Bitkisel hayat yaşatır. Yani çıktığı zaman yavru taze et yesin diye bu şekilde hareket eder sinek. Bir örümcek bile bunu yapar. Müşrikler takip ediyorlar. O günün tekniği. Devenin izinden devenin sahibini biliyorlar. Kim olduğunu biliyorlar devenin izinden. Deve erkek mi dişi mi yükünü dahi tarif ediyorlar. Kapıya kadar geliyorlar. İki cihan sultanı öyle duruyor. Ebu Bekir ağlıyor. Ne ağlıyor Ebu Bekir? Anam babam feda olsun ya Resulallah. Size bir zarar gelmesin diye ağlıyorum, korkuyorum. Arkaya bak diyor. Baksa ki Cidde denizi aşağı gelmiş, gemiler hazır vaziyette. Mucize. La tahsen innallah mane. Üzülme, Allah sizinle beraber ayet-i kerimesi geliyor. Allah göstermese göstere, görebilirler mi? Diyorlar ki buraya girdi diyor rehber. Sen diyorlar dalga mı geçiyorsun var? Günler var ki mağaraya ayak basmamış, bak örümceğe bak güvercine diyorlar. Halbuki iyiyse baksalar göreceklerdi diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah bu. İçeride yılan var, akrap var diye korkup dönüyorlar. İkinci gün arka mağaraya geçiyorlar. Onun yönü Kabe'ye bakıyor. İkinci, üçüncü gün orada kalmışlar. Birinci gün vadiye bakan mağarada kalıyorlar. Örümcek olayı, güvercin olayı burada cereyan ediyor. İkinci, üçüncü gün arkaya geçiyorlar. Burada üç önemli husus var arkadaşlar. Bir, kuru bir hicret değil, milenyum başlangıç dedik. Bir peygamberimiz kılavuzunu buluyor. Sağlam bir insan, karakterli bir insan buluyor kılavuz olarak. İkincisi, lojistik destek lazım değil mi? Yani yiyecek lazım. Ebu Bekir'in oğlu çobanı gece onlara yiyecek getiriyor. Ebu Bekir'in oğlu da değerli arkadaşlar günlük haber geliyor, istihbarat ağı kurmuş. Bakınız bir kesit vereceğim size. Dünya Müslümanlarının haline bakın, perişanına bakın. Dünyada üç tane haber ağı örgütü vardır. Bir Kırmızı Enternasyonaller. Bunların merkezi Moskova'dır. Haber İsrail'e gelir.
Şu anda biz buradan Yugoslavya, Bulgaristan'a telefon açsak direkt görüşemeyiz. Moskova'ya haber gider İ K K merkezine, oradan İsrail haberi süzer. Yaser Arafat'ı böyle yaptılar, çözdüler. Bir takım Çeçen liderleri böyle vurdular. İkinci haber merkezi bunlar kırmızı enternasyoneller. İkinci haber merkezi mavilerdir. Bunların merkezi Roma'dır. Buradan İstanbul'a, Konya'ya telefon açtığımızda direkt görüşemiyoruz. Tüm bağlantıların merkezi Roma'ya gidiyor. Roma'dan İsrail haber merkezine geliyor, düşüyor. Görüyor musunuz? Reuters, T A S, B B C, tüm ajansların aldığı haber Yahudilerden alıyoruz. Hani Konya gemisini biliyorsunuz değil mi? Gemi abluka altına alındı, dokuz tane şehit verdik. O günlerde haber geçmedi biliyorsunuz. Dünya sustu adeta. Çünkü haber merkezleri kilitlediler. Ancak gidenler diyorlar ki ikinci haber merkezi kurduk, haberler yoktu, oradan verdik biz diyorlar. Gayretle diyorlar. Üçüncü yeşiller arkadaşlar. Yani İslam bu kadar bir buçuk milyar Müslüman varız. Bugün Müslümanların haber ağı, haber merkezi yoktur. Yeşillerin haber merkezi olması lazım, yoktur. İşte iki Can Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem ta o gün bu haber merkezi, istihbarat merkezi kurmuş. Günübirlik haberini almış, yiyeceğini almış, tedbirini almış ve üç gün sonra buradan yola çıkıyor. Cidde'ye doğru gidiyor. Oradan bugünkü Mekke Medine yolu hicret yoludur. Oradan sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'le beraber hareket ediyorlar. Ancak etrafa adam salmışlar. Kim yakalarsa yüz tane deve vereceğiz demişler, kızıl deve. Vaat etmiş Ebu Süfyan. Süraka diye birisi var. Çok yaklaşmış, geldi ya Resulullah diyor Ebu Bekir. Ya arz içine al. Deve gömülüyor yarıya kadar. Çıkamıyor Süraka. Ya Süraka, takipten vazgeçersen sana Kisra'nın altın halkasını vereceğim. Hedefi görüyor musunuz? İran en güçlü devletlerden bir tanesi, süper güç Amerika gibi. Hedeflemiş, onu hedeflemiş, onun anahtarını vereceğim demiş. Ümide bakınız, mucizeye bakınız. Evvela Süraka teslim olmuş. Niyet değiştirmiş, bir daha gelmiş. At gömülmüş, kendi gömülmüş. Çıkmanın imkan ve ihtimal yok. Vallahi iman ettim peygamberliğine, ya Resulallah beni bırak ben gideceğim demiş. Ama doğru söyle tamam demiş. Ve Süraka serbest bırakılmış. Gelenleri yanlış yönlendirmiş. Gün gelecektir. Sa'd ibn Vakkas İran'ı alacaktır. Yezdürcü'nün altın halkası eline geçecektir. Suraka'yı çağırıyor. Suraka gel bakalım bu senin hakkındır diye verecektir değerli arkadaşlar. Hedefi tutturmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Yollarda çekilen çileler var. Nihayet Kuba köyüne geliyorlar. on üç gün Kuba köyünde kalıyorlar. İnşallah bunlar mevzi mevzi anlatılacaktır. Kuba'yı orada anlatırız. Bu andaki yer Sevir mağarası, Sevr Dağı karşısı. Arkadan yol çıkıyor. İki tane mağara var, altını çiziyorum. Birinci mağara vadiye bu yana doğru bakıyor. Birinci gün orada kalıyorlar. Örümcek ağının olayı, güvercin olayı orada cereyan ediyor. İkinci gün Kabe'ye doğru bakan yerde iki gün daha orada kalıyorlar ve oradan sonra hareket ediyorlar. Allah cümlemize ibret almayı nasip eylesin inşallah.